Selamünaleyküm. Cenab-ı Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugünkü videomuzda Cenab-ı Allah'tan gayrısına tapınma, putlar ve ilah konusu üzerinde bir sohbet yapalım istedik. Ama daha önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenerek aşağıya yorumlar yapıp bizlere katkıda bulunmayı, Kendini Tanı sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi, maksav nokta org adresinden Melamet Yolu isimli dergiyi ücretsiz olarak indirerek istifade etmeyi lütfen unutmayın. Cenab-ı Allah indinde affedilemeyen en büyük günah şirk. Cenab-ı Allah kendisinden başkasının ilah edinilip tapınılmasını kesinlikle yasaklıyor ve mübarek kitabı Kur'an-ı Kerim'de bunu defalarca vurguluyor. Peki biz bu ilahları ve putları nasıl ediniyoruz? Şimdi ona bir bakalım. Malumunuz İslamiyet dini bir tevhid dinidir. Dolayısıyla İslamiyet dininin temelinde Cenab-ı Peygamber Efendimizin tevhid ve ledün zevklerini bizlerce de yaşamak yatar. Ve böylece selamet bulup kurtuluşa ermek en büyük amaç, en büyük hedeftir. Yaşantımız içerisinde çeşitli vesilelerle Cenab-ı Allah'ın kendisinden gayrısına olan ilgi, sevgi, beklenti ve teveccühlerimizle bazı şeyleri ilah edinebiliyor, bazı şeyleri putlaştırıyor ya da doğrudan doğruya cahiliye döneminde olduğu gibi putları kendimize ilah edinebiliyoruz. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir, bütün varlığın idaresini yürütür. Ayet-el Kürsi'nin ilk kelamları. Hepimizin bildiği gibi. Peki neden Kur'an-ı Kerim'de böyle bir kelam edilmiş? Demek ki insanoğlu şaşırarak Cenab-ı Allah'tan başka, Cenab-ı Allah'ın gayrısına da teveccüh edip şirk durumuna düşüyor. Bazı şeyleri ilah ediniyor. Bakın bu konuda Pir Seyit Mustafa Altun Efendimiz Ölmeden Evvel Ölmek kitabının yüz ikinci sayfasında ne söylüyor? Allah'ın sevgisini dağılmış olan unsurlarda, yani hadis olan mahluklarda görüp o varlık gibi görünenlere izafe edersek küçük putlara sevgiyle yönelmiş oluruz ki bunlar da şirktir. Mesela sabah ne için uyanıyoruz? Aklımıza ilk ne geliyor? Para mı? İş mi? Sevgilimiz mi? Çocuklar mı? Ya da kendimizle alakalı, nefsimizle alakalı olan herhangi bir hırsımız, arzumuz, dileğimiz mi? Evet, işte biraz önce okumuş olduğumuz Cenab-ı Allah'ın sevgisini dağılmış olan her unsurda, hadis olan her unsurda görüp onlara teveccüh etmek ya da başkalarını, başka şeyleri övmek, başka şeylerden medet ummak, mesela türbelerde ölülerden medet ummak gibi. Bunların hepsi birer şirk vesilesi ve bunları kendimiz putlaştırıyoruz. Cenab-ı Allah Allah'lığını kimseye vermez. Dolayısıyla alemlerin Rabbi olan Allah ebedi hayatla diri, zahir, batın, evvel, ahir, rızık veren, öldüren, dirilten, çekip çeviren, bütün varlıkları kuşatan, esirgeyen, bağışlayan ve yegane hakim, mülkün sahibi olup ondan başka hiçbir şey yoktur. Tevhid kelimesinde de bunu apaçık görürüz. La ilahe illallah. İlah yoktur, sadece Allah. Cenab-ı Allah'tan başka hiçbir şeyin olmadığı bu alemde, o halde kendi nispi benliklerimizle, kendimiz başta olmak üzere çeşitli ilahlar yaratıp onları putlaştırarak tapmak bizim için günahların en büyüğü. Bu tamamen Cenab-ı Allah'ın rızasına aykırı bir durum. Mesela para için her şeyi yapmak, parayı çok sevmek, çocuklarını çok sevmek, bir kadını çok sevmek, taparcasına seviyorum seni gibi. İşinden başka hiçbir şey düşünmemek. Bunların hepsi Cenab-ı Allah'ın indinde, Cenab-ı Allah'ın sevgisi ve ona olan hamdın önüne geçen, bunu engelleyen putlaştırdığımız hususlar. Cahiliye devrinde de sanki Cenab-ı Allah'ın birer şubeleriymişçesine veyahut da aracısıymışçasına putlara tapılmıyor muydu? Birçok inanışta yer tanrısı, gök tanrısı, ay tanrısı, güneş tanrısı, şu tanrısı, bu tanrısı yok muydu? Bunların hepsi Cenab-ı Allah'ın gayrısı olup bunların her birini ilah kabul etmek şirktir ve bunların hepsi birer puttur. Kendini bilen nefsini bilir. Nefsini bilen Rabbini bilir. Dolayısıyla kendimizin esasen yok olduğunu idraken yaşantısı hali bizde hasıl olduğunda zaten inşallah şirkten kurtulmuş oluruz ama acaba bunu başarabiliyor muyuz? Sabahtan akşama kadar sadece para için mi çalışıyoruz? Sabahtan akşama kadar ne için çalışıyorum? Ekmek parası, çoluk çocuğumun rızkı vesaire vesaire. Halbuki rızkı veren Allah, şifayı veren Allah, çoluğu çocuğu olmayana çoluğunu çocuğunu veren yine Allah. Cenab-ı Allah'ın Şafi esması bir doktordan tecelli ediyor. Rezzak esması bir çiftçiden tecelli ediyor. Bu görünen bütün çokluk, çokluklardan tecelli eden Cenab-ı Allah'ken ve tüm sevgi, tüm arzu, tüm dilek ve ihtiyaçların talep edileceği makam Cenab-ı Allah iken bizler ne yapıyoruz? Putlaştırdığımız bazen insanlardan iş istiyoruz, aş istiyoruz, ekmek istiyoruz. Veyahut da her şeyin önüne koyup hayalimizdeki arabayı alabilmek için, hayalimizdeki evde, hayalimizdeki dünyalık her neyse artık. Onun için her yola başvuruyoruz. Ne oldu o zaman? Senin ilahın, putun işte o oldu. Bunun bize vereceği en büyük zarar, yaratılış amacımız olan Cenab-ı Allah'ın bilinmeklik muradını elde edemeden bu alemden göçüp gitmek ve yok olmak olacak. Duyar gibiyim. E çocuklarımızı sevmeyeceğiz mi? İşimizi gücümüzü sevmeyeceğiz mi? Takım da mı tutmayacağız? Takımımızı sevmeyeceğiz mi? Tabii ki yaratılanı yaratandan ötürü sevdiğimiz sürece herhangi bir sıkıntı yok. Bizlerin ilgisine, sevgisine, terbiyesine muhtaç olan, buluğa gelmemiş çocuklarımıza tabii ki sevgi, ilgi göstereceğiz. Onların bu toplum için iyi birer birey olması ve Cenab-ı Allah'ın rızası üzere hayatlarını devam ettirebilmeleri için tabii ki elimizden geleni yapacağız. Ancak bunların her birinde, duyduğumuz her sevgide amaç Cenab-ı Allah'ın rızası, Cenab-ı Allah'ı hamd etmek ve Cenab-ı Allah'ı çok sevmek olmalı. Cenab-ı Allah'tan gayrı çok sevdiğimiz her şeyi putlaştırmış olduğumuzu bir kez daha vurgulamış, bunun altını çizmiş olalım. Casiye suresi yirmi üçüncü ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Heva ve hevesini kendine ilah edinen, Allah'ın kendi ilmi dahilinde saptırdığı, kulağını ve kalbini mühürleyip gözüne perde çektiği kimseyi görüyor musun? Şimdi onu Allah'tan başka kim hidayete erdirebilir? Hala zikretmez misiniz? Hala düşünmez misiniz? Heva ve heveslerimiz, dünyevi varlıklarımızı varmış gibi zannedip bu nispi benliklerin arzularının peşinde koşarak yaşamımızı boşa harcadığımız her an, her saniye Cenab-ı Allah'a şirk koşmakta ve o sevdiğimiz peşinden koştuğumuz şeyleri putlaştırmaktayız. Tevhid dini olan dinimizde tevhid kelimesi, tevhid cümlesi La ilahe illallah. İlah yok, yalnızca Allah. Allah'tan başka hiçbir şey yok. Görünen tüm kevniyat onun bir tecellisi. Bu durumda onun yerine ondan sonra onun yarattıklarına duyulan sevgiler oyalanmaktan başka hiçbir şey değil. Cenab-ı Allah'ı sev, zaten hepsini sevmiş oluyorsun. Çoluğunu, çocuğunu, doğayı, kuşu, kelebeği hepsini, ama Cenab-ı Allah'ın sevgisi öyle bir sevgi ki işte bizleri süfli hale sokacak benlik nefislerimizle, nispi benliklerimizle Cenab-ı Allah'ın sevgisini, varlığını, zikrini, fikrini bize unutturacak her şeyden uzak durmak zorundayız. Cenab-ı Allah'tan başka hiçbir şey yoktur. Bizlere aktarıldığı üzere mübarek Peygamber Efendimizin Allah var idi, ondan başka hiçbir şey yok idi kelamına karşılık olarak Hazreti Ali'nin el an öyledir kelamını hiçbir zaman aklımızdan çıkartmayalım. O var ve ondan başka hiçbir şey yok. Bunların hakikatine ermek için sizleri hakikat yolculuğuna davet ediyoruz. Tekrar Cenab-ı Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyoruz. Sevgi ve baki selam ile. Hoşçakalın.